Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yine çılgın bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, bugün şöyle bir Paradise atladık. Arkadaşlar ölmemek için Paradise atlamasam mı? Evet. Ban atlayacağım arkadaşlar. Ölmeyeceğim. Geçenki çektiğimiz videoda arkadaşlar win alamadık son anda, gördüğünüz gibi. Oraya kadar gittim ama arkadaşlar orada yaşamam bir mucizeydi zaten. Neyse sorun yok. Böyle şeyleri kafaya takmıyoruz. Sesimizi kısalım. Evet arkadaşlar, sesimiz kısık gelmiş olabilir oyunun sesi yüzünden. Ama şöyle bir bahane atlayalım dedik arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Geçen elde çok kötü öldüm. Sonlara kadar geldim. Yani ölmek istemiyordum aslında orada. Win almak istiyordum. Sizlerin karşısında win almak istiyordum. Ama olmadı. Umarım bu el win alacağız arkadaşlar. Ben şöyle atlayayım arkadaki depoya. Haritam yüklenmedi henüz.
Arkadaşlar Talha abimin yanında da ben izleyici olarak geldim.
Arkadaşlar yanımızda yine Berat var. Şöyle direkt ben bir silah bulmaya odaklanalım. AKM gel kardeşim, seni reddedemeyiz ya. Silahların kralı. Evet, 4x'i alalım. AKM'de pek <laughs> sprey atamıyoruz 4x'te ama olsun, işe yarar.
Ama çok sekiyor.
Oo kardeşim, silahımı buldum. Evet, ben Ersin Yekin gibi M4'ü çok severim kardeş. Arkadaşlar kitimizi alalım. Kitleri reddedemiyoruz. Şu arkada bir depo daha var. Ona bakacağım arkadaşlar. Burayı lootladıktan sonra alana mı gideriz yoksa bootcamp mi, Paradise mi temizlemeye gideriz. Oo kardeşim biri sıkıyor, bir dakika bir dakika. Bir dakika kardeşim, bir dakika, iki kişiler.
Talha abi canına baksana.
Hop kardeşim, aldım ikisini de arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Terbiyesiz biri önden sıkıyor.
Senin canın ne var azaldı?
Arkadaşlar adam var, beni arkaladı. Şöyle. Sargı bizim olmadığı için kit basacağım arkadaşlar. Aslında kit basmayı, böyle canlarda kit basmayı istemem. Kardeşim bir dakika. Tamamdır. Gördüğünüz gibi burayı temizledik. Şimdi şu botçuk. Kardeşim gel buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da 3 kill ile çıktık. Evet. Devam edelim arkadaşlar. En son burayı lootluyorduk. Arkadaşlar sisleri almayı unutmayın. Sisler böyle ne diyeyim arkadaşlar, kaçmak için değil de böyle canınız çok azaldığında en azından görünür bir yerdeysiniz. Yani açık bir yerdeyseniz canınızı fulllemek için size çok yardımcı bir alet.
Bir de arkadaşlar arkadaşınız bayıldıysa hemencik sis atıp arkadaşınızı kaldırabilirsiniz.
Arkadaşlar yanınıza en az 2-3 tane sis bulundurmayı unutmayın.
Evet.
Yani arkadaşlar ciddiye alın sisleri. Çok işe yarıyor. Gerçekten. Şu 2x'i AKM'ye takayım. AKM'de onu güzel sprey atarız belki.
Arkadaşlar yanlış hangi buldum atıyorum. Çünkü hiç sevmiyorum. Umarım siz de sevmezsiniz. İkili kask alayım. Hop kardeşim. Evet arkadaşlar şu ana kadar güzeldi. Buradan da 3 killimizi aldık. Alan birazdan daralacak arkadaşlar. Çok vurmuyor ama. Ama yine de biz şöyle bir lootlayıp direkt çıkacağız arkadaşlar. Alanda zaten aramızda 200 metre var. Çok uzak bir mesafe değil. O yüzden acele etmiyorum arkadaşlar. Sakiniz. Evet. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Lootumuzu yaptık. Gördüğünüz gibi bir AKM bir de M4 ile çıktık buradan. Evet. Gidelim. Arkadaşlar aslında tam önümüz Paradise. Eğer Paradise'den kaçanlar olursa buraya geleceklerdir. Ben şu önümde evler var arkadaşlar. Alanda orayı bir alacağım. İlk önce şöyle uzaktan bir bakayım arkadaşlar. Birileri var mı? Arkadaşlar eğer şöyle bir şey var. Oyuna yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Eğer tapınacak bir yeriniz, yani tapınacak dediğim, yani saklanacak bir yeriniz yoksa arkadaşlar yere yatmadan adam sizi yere yatarsa zaten yerleri sıka sıka sizi öldürme ihtimali olacaktır. Yere yatmadan direkt oyuna yeni gelen güncellemenin önünüze duvar çekebilirsiniz eğer varsa arkadaşlar, bulursanız. Öyle bir şey yapın arkadaşlar. Yere yatmayın. Yer çok tehlikeli. Kardeşim yerden korkuyoruz biliyorsunuz. Baş parmağını attım arkadaşlar. Şöyle hop kardeşim. Şöyle alayım ben buraya arkadaşlar. Evet. AKM mermileri alırım kardeş. Aslında arkadaşlar AKM'ye dikey tutamam olsa güzel olur. Yani AKM'ye öyle tutacak bir şey yok arkadaşlar. AKM biliyorsunuz. Yani holo kalsın ya. Severiz holoyu. Çok da mermi almaya ihtiyacımız yok. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar AKM yakından fena hasar veriyor ama biraz yavaş mermi atıyor. O sıkıntısı var. Evet şöyle geçelim. Devam edelim. Paradise'den geçenler dur arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben gaz alanını yeşil yaptım. Gördüğünüz gibi rezonlarda bir değişik pembe.
Pembemsi bir şey.
Eğer arkadaşlar siz de bunu ayarlamak isterseniz ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle önüme bir bakacağım kardeş. Orada birileri olabilir. Şöyle cover alana gideyim arkadaşlar. Böyle yerlerde size gelirken tarama ihtimalleri çok yüksek. O yüzden sabit koşmayın. Eğer sabit koşarsanız size çok rahat sprey atabilirler. Yani gördüğünüz gibi ben de sabit gitmiyorum. Zaten önünüzde cover alacak bir yeriniz yoksa hiç sabit gitmeyin. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakacağım. Zaten yanımız Paradise.
Hani oraya aslında baskın vermek isterdim. Ama şu an ölürüm falan arkadaşlar. Dediğim gibi win almak istiyorum, win. Kardeşim bakayım boş bir şey var mı? Boş bir şey yok. Holografiği atayım arkadaşlar. Zaten haritada bol. Yine buluruz. <laughs> Gördüğünüz gibi yine burada holografik var. Evet. Devam ki. 3 tane. Dönücü. O kardeşim nereye?
Aa adam. Bot değil bu ha.
Bot olsa zaten saklanmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ufak bir açık verdi. Ben olsam öyle bir açık vermezdim arkadaşlar karşımda adam olsa. İşte arkadaşlar size sabit koşmayın dememin nedeni buydu.
Bak
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam koşarken spreyini yedi. Oradan çıktıktan sonra iki hasarım. Oo kardeş. Bir dakika seni atayım şöyle.
AKM at bence.
Oo arkadaşlar M24'ü var. Reddedemem. Hop kardeşim bir dakika bir dakika dibime girmiş arkadaşlar ya.
Hop.
Terbiyeli tavuk. <laughs> Güzel. Hani şimdi şunu biraz atacağım arkadaşlar. Bunlar bize fazla. Şundan da arkadaşlar bir dakika bir dakika koçum yardırma hemen. Şundan da bir 50 tane atalım. Ya 67 tane mermi bize yeter umarım. Yani yetsin artık kardeş diyen varsa yorumlara yazsın.
Yeter ya. 30 yeter 30 yeter.
2x'i attım arkadaşlar. Onun işimiz yok. Şunu at kardeş.
Bir de can bastı abi.
Hadi şey, evet adam beni gördüğünüz gibi çok kötü yerde <laughs> yıkıldı. Neyse şöyle bir sargı bezimizi basalım kardeş. Öyle ağacın arkasına geçeyim ki önümden taramasınlar. Gördüğünüz gibi bir vurus yersem çok güzel olacak.
Çantamdan niye yok?
Kardeş bir dakika biz seni içmedik mi ya? Sen Oo kardeşim bir dakika bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi drop çözmüş.
Aa, drop çalmış.
Drop çalmış. Kaçamazsın kardeş bir yere. Artık benim yemimsin. Arkadaşlar direkt öldürdüm çünkü takım arkadaşını kaldırma ihtimali var. Şu kamuflajı alayım kardeş.
Ay bir de AVM.
Oo kardeşim. Devam ki. Arkadaşlar son anda yanımıza gelmesi çok iyi oldu.
Bu arada M4'ün desenini beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Hani? Aha.
Arkadaşlar Weekend'de de bu desen çok iyi biliyor musunuz ya? Siyah M4 çok gözüküyor. Hop kardeşim biri var mı? Ha arkadaşlar bu arada bakın akrep. Yakından çok iyi. Tabancaların en iyisi diyebilirim size.
Tabanca.
Yani eğer tabanca moduna girdiyseniz
Alsaydık. Aynen akrep.
akrebi tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar o arkamdan biri sıkıyor botçuk. Kardeşim kafana M24 atacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hop. <laughs> Beni tutturamadı arkadaşlar. Buna mermi harcamayacağım. Direkt yumrukla öldüreceğim bunu. Benim narin yarim güzel botçum. O arkadaşlar. Başkası mı vurdu buna?
Yok sen vurdun.
Direkt öldü.
Yumruk hani çok veriyor ya. Hasar.
Şöyle iki tane bırakayım ya. Kardeşim iki tane de. Ne yapıyorsun kardeşim sen nasıl yer kaplıyorsun ya?
Hepsini bırak.
Kardeşim bırak ya. Yiyeceğim seni. Ay yine alamıyorum. Şöyle bir enerji içeyim. Belki alırım. Oo kardeş sen nasıl bir şeysin ya? Musallat oldu arkadaşlar. Alamıyorum. Bana gelmek yasak. No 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 no. Hay şu 2x atayım. Oh.
Allah'ım. <laughs> Ha adamda da M24 var mı? Herhalde.
Benim M24'ümü gördüğünüz gibi. Deseni yok arkadaşlar. Deseni çıkartmaya çalıştım da. Boş şeyler çıktı. Evet arkadaşlar yılan mı yapalım? Ne yapalım ya? Siz karar verin. Şöyle yatalım kardeş. Hop. Arkadaşlar ben şu levyeyi atayım.
Lan olmak AVM varken güzel.
Kardeşim bu M24'ün AVM'den pek bir farkı yok yani. Severiz. M24 abiyi az önce adam tattı. İsterseniz onu sorabilirsiniz. Ne ara 13 kişi kaldı arkadaşlar ya. Zaten 7'sini ben temizledim. Şöyle arkama bakayım. Alandan koşanlar olacaktır. Kardeşim bu evi tutsam mı ya? Arkadaşlar kamuflajlılar için koşmak çok tehlikeli biliyor musunuz ya? Çok belli oluyorsunuz çünkü.
Yürüyen çimen.
Ben o yüzden... Ha arkadaşlar yürüyen çimen demişken. İşte böyle çimenlerin içinde eğer hiçbir şeyiniz yoksa görünmeyeceksiniz. Böyle girip öldürebilirsiniz arkadaşlar. Benim böyle win aldığım oldu.
Arkadaşlar bazı yılanlar var. Kamuflaj olması bile hiç görünmüyor.
Askeri şey işte giyiyorlar.
Yok hani. Yani ben böyle bir şey görmedim. Görmek de istemiyorum. Şöyle bir enerjimizi içelim. Alana girmeden önce. Ki alan daraldığında bize güç versin kardeş. Gördüğünüz gibi. Sanhok'ta arkadaşlar kamuflaj çok önemli ya. Gerçek diyorum. Miramar'da arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Miramar falan harita sayarken arkadaşlar yorumlara hangi haritayı daha çok seviyorsanız onu yazmayı unutmayın. Onu da ben.
Arkadaşlar Miramar haritasında zaten kamuflaj pek bir işe yaramıyor. Yatsanız da yatmasanız da belli oluyorsunuz zaten. Arkadaşlar ben şu orta adayı alayım mı? Hop kardeşim biri sıktı.
Oo. Allah'tan atladın ha.
Oo kardeş. Şöyle bakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada. Çaka. Arkadaşlar çık dal çık dal yapacağım. Arkadaşlar önümden de biri sıkıyor. Şöyle şu taşın arkasını cover alacağım.
Bence M24 sık.
Kardeşim sen kime sıkıyordun az önce?
Güzel sprey atamadın ha.
Önümde taş var arkadaşlar. Ondan güzel sprey atamıyorum. Şu adayı alırsam ona güzel bir sprey atarız.
Şu söyleyeyim o güzel oynuyor ha.
Arkadaşlar. Alana gelecek kardeş.
Bence yere yat buz.
Şunu. Onu görecek bir alan arayacağım da o muhtemelen dolanacak. Dolanırsa da ölür ya. Ya da arkadaşlar su da bize geliyor. Öyle bir ihtimal de var. Ben o ihtimali göz önüne alarak kardeş şuraya geçeyim. Ya da yanımızdan da biri 2 saattir sprey atıp duruyor. Görürsem. Kardeş öldüm. Kardeşim sıkıyorsunuz sıkıyorsunuz, ben bakınca mı yok oluyorsunuz? Biri geldi. Gördüğünüz gibi öldürdüm. Arkadaşlar şu anda çok sıkıştım ya, biliyor musun? Bir yandan sıkıyor kardeşim. Neredesin ya? Neredesin? Arkadaşlar öldürdü ya. Bizi yanladı. Videolarımda da söylemiştim arkadaşlar. Yanlamayı sevmiyorum kardeşim. Sevmiyorum. Kaçabilecek bir yerim yoktu zaten. Evet. Çok güzel bir eldi. Eğer siz de beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça.